Hoş geldiniz. Karşımda bir Huawei Pura 80 Pro var ve bugün size bu cihazda güç tasarrufu modunu nasıl etkinleştirebileceğinizi göstereceğim. Başlamak için ekranın sağ üst köşesinden aşağı kaydırarak kısa yollarınızı açmanız gerekecek. Sol taraf bildirimleriniz için gördüğünüz gibi, bu yüzden sağ tarafı kullanın. Ve tabii ki güç tasarrufu modunu arayın. Eğer varsayılan olarak görünmüyorsa, ki görünmüyor gibi, bunu kendimiz eklememiz gerekecek. Bunu da buradaki kutuya tıklayarak ardından artı işaretine tıklayarak ve bu modu buradan bularak yapabiliriz. İşte bu kadar. Güç tasarrufu modunu görebilirsiniz. Artı işaretine tıklayınca ekleniyor. İki kez ona işaretine tıklayın ve işte bu kadar. Artık güç tasarrufu modumuz eklendi. Buradan istediğimiz zaman hızlıca açıp kapatabiliriz. Şimdi ayrıca üzerine basılı tutabilmeliyiz ve bu da bizi ayarlara götürecek. Şimdi burada kısaca gezinmek istedim. Birinci olarak güç tasarrufu modunun ne yapacağına dair bize biraz bilgi veriyor. Yani etkinleştirildiğinde pil ömrümüzü yaklaşık 38,5 saate kadar uzatacak. Az çok, bu kesin bir süre değil ama size bir fikir vermeye çalışıyor ve bilgiyi sunuyor. Bunu da her zaman açık ekran ve otomatik senkronizasyon gibi özellikleri devre dışı bırakarak güç tasarrufu sağlar. Daha fazla bilgiye dokunarak değişecek tüm farklı şeylerin tam listesini görebilirim. Yani her zaman açık ekranı, otomatik senkronizasyonu, dokunsal geri bildirimi, sistem sesini, görsel efektleri devre dışı bırakır, ekran zaman aşımını kısaltır, arka planda çalışan etkinlikleri sınırlar ve sistem performansını düşürür. Şimdi bu listenin en önemli kısmı aslında otomatik senkronizasyondur. Bunun anlamı cihazın internet bağlantısı gerektiren uygulamalardan e-posta ve mesaj gibi şeyleri aramasıdır. Yani WhatsApp, Facebook Messenger, e-posta sağlayıcınız ya da başka bir uygulama cihazı kullanmadığınızda size kendi başına herhangi bir mesaj iletmeyecek. Yani güç tasarrufu modu etkinleştirildiğinde ve e-posta gibi bir şeylere bakmak istediğinizde uygulamayı özellikle açıp kendiniz kontrol etmeniz gerekecek. Aynı şey WhatsApp veya Messenger için de geçerli. Bunun bu telefonda olup olmadığından bile emin değilim ama sadece bir örnek olarak söylüyorum. Yani bunun farkında olun çünkü bu cihazın çalışma şeklini biraz değiştiriyor ve bazı insanlar için bu şimdi çok önemli olabilir. Ayrıca aslında elimizde hiçbir şey yok. Performans modumuz var fakat bu aradığınız şeyin tam tersi. Bu mod cihazın performansını artırır ve pil ömrünü azaltır.
Görünüşe göre ultra güç tasarrufu modu ya da buna benzer bir şey yok. O yüzden bunu kapatalım. Ve bu güç tasarrufu modunu ne zaman kullanmak isterseniz sadece anahtara tıklayın. Yine bir açılır pencere çıkıyor ve daha önce detaylıca açıkladığım aynı mesajı veriyor. Buradaki kutucuğu işaretleyeceğiz. Seçim kaldırmayın. Beni tekrar hatırlat ve etkinleştire tıkla ki bu kutu bir daha çıkmasın. Ve güç tasarrufu modunun etkin olduğunu anlamanın dışında sadece tuhaf bir 60 Hz yenileme hızıyla aslında eğer bu 60 Hz yenileme hızıysa gerçekten oldukça iyi görünüyor. Ayrıca burada pilin yanında güç tasarrufu modunun etkin olduğunu gösteren bir yaprak simgesi de var. Şimdi işiniz bittiğinde bunu kapatabilirsiniz. Tekrar anahtarı bulup bir kez daha dokunarak kapatabilirsiniz ve otomatik olarak güç tasarrufu modunu devre dışı bıraktığını görebilirsiniz. İşte bu kadar. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ve izlediğiniz için teşekkürler.